Su ve Kanalizasyon Müdürlüğümüz altmış üç mahalle genelinde vatandaşlarımızın sorun yaşamaması için özverili çalışmalarına devam ederek şikayetleri kısa sürede gideriyor. Kanalizasyon hattına gelişigüzel atılan atıklar kanalizasyon hattının tıkanmasına neden oluyor. Peki nelere dikkat etmeliyiz? Yetkilisinden dinliyoruz. Kanalizasyon neden tıkanır?
Biz öncelikle vatandaşlarımızı bu konuyla ilgili duyarlı olmalarını istiyoruz. Her aile kendi bulunmuş olduğu tuvalet ve banyolarında çöp kovası bulundurarak ve orada kullanmış olduğu ıslak mendil, peçete, pet ve benzeri şeyleri tuvalet giderleri yerine çöp kovalarına atarsalar bunun önüne büyük bir anlamda geçmiş oluruz. Bir diğer uyarımda mutfak giderlerine yemek yağlarını dökerseler tekrardan böyle bir problemle karşılaşmış olurlar.